Herkese merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz evet arkadaşlar, bugün Cadılar Bayramı geliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir gün sonra bu gece bitiyor herhalde, haftaya da Cadılar Bayramı güncellemesi geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar o yüzden petim zombi hazırım yani Pug da arkadaşlar, ben adını zombi koydum şöyle kameraya. Arkadaşlar tam Cadılar Bayramı uyumlu bir pet arkadaşlar, çok iyi. Yani arkadaşlar bakın bak, siz de alabilirsiniz arkadaşlar. Onu hemen bak şu zombi arkadaşlar cinsi Pug canavarı arkadaşlar, ben adını şey ne koyayım? Ha, zombi. Evet, zombimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 73 binim var. Evet arkadaşlar, şu an ne satarsa zombimi. Bir cadı baymışın. Bu uyumludur arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar bu bence uyumludur yani cadı bayram için korkunçtur. Peti de büyüdü ya da başı arkadaşlar durun. Hatta bu hayalet atımı da hazırlayayım. Önce hatta zombi hazırlayayım. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar. Şöyle hiç korkunç şapka yok mu? Ha, cadı şapkası bak, uyum mu? Cadı bayramı yeşil cadı şapkası. Uyum mu aga? Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar başka yani. Şöyle arkadaşlar. Oha. Ben de onu 2000 sayıyordum. 20.000'miş. Almayacağım. İyi ki almamışım Allah'tan. Arkadaşlar önce devam için çok bir şeyimiz yok. O yüzden yani zombimize böyle bir şapka arıyoruz. Evet. 60 binden aşağı harcamayacağım. Evet arkadaşlar, aldık şu an. 750 lira kastık. 70 binimiz kaldı. Zombi. Arkadaşlar ben bu arada zombi diyorum. Siz isterseniz şey de diyebilirsiniz yani kardeşim, tamam. Ben zombi diyorum arkadaşlar, siz de puk vermeyebilirsiniz işte. Sizler arkadaşlar o kutuyu da göstereceğim bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Çok iyi. Arkadaşlar. Video oyunu. Video oyunu. Evet. Video oyunu. Kardeşim video oyunu, video oyunu. Takipçim vardı arkadaşlar. Galiba. Galiba takipçim. Kabul et. Evet. Tamam kardeşim. Arkadaşlar iyi görebilir misiniz? Arkadaşlar bu arada şimdi o kutuyu gösteriyorum. Arkadaşlar bakın şu. Bakayım ha. Arkadaşlar bakın. Pug canavarı şu. Kaç şansı var arkadaşlar? Pug canavarı. Bakın 118 şansı var arkadaşlar. Bu çıkabilir ama zor çıkıyor arkadaşlar. İsteyen enerji arkadaşlar oynamaz. Ya da açma arkadaşlar. Güncelleme birlikte güncellemede bir eşya geliyor arkadaşlar.
Zombimize arkadaşlar böyle yaptık yani. Şu an elimizde arkadaşlar yani zombimize alışveriş yaptık işte. Zombiye gidip büyüteceğim şimdi. Arkadaşlar videoyu da diyorum. Bir pet birleştirmeye de ondan sonra zombiyi birleştireceğim. Arkadaşlar pet birleştirdim ya, bug'a girmiş ya. Çıkıp gideyim ama arkadaşlar olmuyor yani. 3 tane kitleri birleştirecektim. Şey yapacaktım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar büyük büyük. Bunların mutasını uğraşacaktım. Bileği kapacaktım ama olmuyor yani. Neyse arkadaşlar. Biz zombimizi arkadaşlar zombi. Ha, zombi budur değil mi? Zombi gel. Büyüteceğim seni. Dur bir takas atı belki bir şey verir. Hadi takas attım, ver bir şey. Sana efsaneden ne koyuyor? Bir ha, neyse ne yapayım ben. Neyse arkadaşlar şu anda <clears throat> o takas attı, severiz. Arkadaşlar güneş yağıcı koydum. Yani arkadaşlar bu ne? Tabii ki de hayır. Arkadaşlar biz bununla uğraşamayız. Biz peti büyüteceğiz. Bir tur bari oynayak. Videoyu çok uzun kesmeyeceğim. Arkadaşlar direkt öleceğim hakmata. Videoyu burada da bitirebilirim hemen. Evet arkadaşlar şu an oyun başlıyor. İstiyorsanız arkadaşlar videoyu direkt odayım. Hemen oyun başlasın. Video kısa sürecek arkadaşlar. Arkadaşlar hatta şöyle bir şey yapacağım. Petlerimi turlar bittikçe size göstereceğim o petler kaç level atladı diye. Zombi mi yani arkadaşlar, o yüzden durdurmak zorunda. Arkadaşlar yakalandım bu arada. O yüzden hemen çıkıyorum arkadaşlar. Ha arkadaşlar bakın petim zombim yani. Bu kadar level atladı bir turda. Arkadaşlar şu an yine dolduracağım. Devam ettireceğim arkadaşlar level at. Arkadaşlar zombimi amaç 3 level yapmak. Bunun bir öğrenmek için açtım. Tekrar durduruyor arkadaşlar. Sizi sıkmıyor arkadaşlar. Direkt durdurup yapıyor ya. Arkadaşlar karnı şimdi kaç zombim kaç seviye atladı bakalım. Pet diyorum ya zombi. Hadi. Oo arkadaşlar 2 level oldu. Arkadaşlar tekrar durduruyor. Like atın bu arada. Oo 2.5 olmuş, çok iyi. Arkadaşlar bu arada 3 level oldu zombi. Videoyu biraz sonra kapatacağım. Bakın arkadaşlar. Kendimi çekeyim, gördünüz mü? 3 level oldu şimdi. Devam, like atın arkadaşlar. Like hedef 10 like arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sonra odamı gösterme short'a gelecek arkadaşlar. 10 bu video 10 like gelsin. Arkadaşlar size pet de açacağım ben. Pet de açacağım arkadaşlar. Aşağı indiğim abone falan direkt bu video 10 like gelecek arkadaşlar. Pet bana da istek atın Kadir Bey 01 Adım Kadir Bey 01, numarası 625 arkadaşlar. Şimdi şöyle peti arkadaşlar. Bana da inanmıyor arkadaşlar, neyse. Zombi mi yok ki arkadaşlar. Şu an görüşmek üzere, sizi çok seviyorum arkadaşlar. Sonra videom gelecek arkadaşlar. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Kalpsiniz kalp. Arkadaşlar görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum canlar. Lütfen abone olun. Bu video 10 like gelirse arkadaşlar, bu arada herkese pet dağıtacağım yani bir kişiye, iyi ki istek atan kişi arkadaşlar. Güzel bir pet vereceğim arkadaşlar. Görüşürüz.